Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu hangi hastalıkta hangi değerli taş ve takı kullanılabilir? Bu konuya değineceğim. Birincisi, azalmış olan vücut frekansını yükseltebilen taş ve takılar bulunmaktadır. Her organın vücudumuzun bir frekansı bulunmaktadır. Böbreklerimizin de bir frekansı vardır arkadaşlar. Bu frekans azaldığı zaman hastalıklara eğilim oluşabilmekte ve teorik olarak eğer o böbrek zaten hastaysa son döneme gidiş hızlanabilmektedir. Bu konuyla ilgili yapılmış randomize kontrollü klinik çalışmalar olmamakla birlikte 12 tane taşın vücut frekansını yükseltebileceği gösterilmiş arkadaşlar. Bu taşlar şunlardır. Granat, havlit, hematit, kuvars kristali, labradorit, lav, mercan, siyah opal, sitrin, turkuaz, yeşim ve zümrüt taşı. Evet, bir diğer konu da böbrek kan akımının artırılmasına katkı sağlayabilen taş ve takılar. İşte böbreğe giden kan akımı çok önemli arkadaşlar. Çünkü böbrek hastalığında ne oluyor? Çoğunda zeminde böbrek kan akımı da bozuluyor. Kan akımı bozulduğu zaman böbreklerin fonksiyonel ünitesi olan bu nefronlarda da iskemi dediğimiz tablo ortaya çıkıyor ve yine son döneme gidiş hızlanabilmektedir. Eğer böbrek kan akımını bir şekilde artırabilirsek ve o zaman böbrek yetmezliğinin son döneme gidişi yavaşlatılabilir teorik olarak. Bu konuda da yine yapılmış olan klinik çalışmalar olmamakla birlikte kan akımını artırabilme özelliği olan 8 tane taşın olduğu gösterilmiş arkadaşlar. Böbrek kan akımını artırma potansiyeli olabilen ve böbrek hastalarına faydalı olabilecek olan taşlar şunlardır arkadaşlar. Granat, havlit, lav, akik, yeşim, mercan, yakut ve sedef taşları. Evet, diğer bir konu da detoks etkisiyle vücuttaki toksinlerin atılımına katkı sağlayabilen taşlar. Şimdi böbrek hastalarında ne oluyordu? Vücutta birçok zehirli madde, toksik madde birikebilmekte. Hem sıvı yükü olmakta hem de zehirli maddeler birikebilmekteydi. Bu detoks etkisiyle bu zararlı maddelerin vücuttan atılımını kolaylaştırabilen taşlar bulunmaktadır arkadaşlar. 6 tane taş bulunmakta bu detoks etkisi olabilen. Bu taşlar da ametrin, hematit, lav, granat, diğer ismiyle rodonit taşı, yeşim ve sedef taşları. Evet, bağışıklığı artırabilen taşlar. Şimdi böbrek hastalığı diğer kronik hastalıklarda olduğu gibi bağışıklık sisteminin zayıf olduğu durumdur arkadaşlar. Özellikle biz bunu ne zaman gördük? Bu Covid-19 pandemisinde gördük ve birçok böbrek hastası maalesef Bu vücuttaki bağışıklık sistemleri düşük olduğundan dolayı yoğun bakımlara gitti. Hemen enfeksiyon vücuda girince zatürreye, pnömoniye çevirip birçok komplikasyonlar ve tabii ki böbrek hastalığının son döneme gidişi gibi, ölüm gibi mortalite, morbidite artışı görüldü maalesef. İşte bu nedenle vücudun bağışıklığının güçlü olması gerekiyor. Fakat burada bir istisna var. Özellikle bağışıklığı baskılayan ilaç kullanan bu böbrek nakilli hastalarımız veya vasküliti olan hastalar, işte kortizon, mikofenolat, mofetil vesaire gibi ilaç kullananlar var. Ama bu takılar bu bağışıklığı baskılayan ilaç kullanması gereken hastalarda da kullanılabilir. Çünkü bu takılar çok aşırı miktarda güçlendirmiyor bağışıklık sistemini. Onun için zarar vermeyebiliyor bu hastalarımıza da. Onlar da gönül rahatlığıyla bütün böbrek hastalarında olduğu gibi kullanabilirler. Dolayısıyla kronik böbrek hastalarında azalmış olan bağışıklığı güçlendirme potansiyeli olan 6 tane taş hangisi arkadaşlar? Zümrüt, sedef, sitrin, ametist, granat ve karneol. Diğer ismiyle karneol, kırmızı akik taşı arkadaşlar. Evet, diğer bir konu da kabızlık. Kabızlığın önlenmesi de böbrek hastalarında hayati öneme sahipti. Eğer bir böbrek hastası kabızsa ne oluyordu? Böbrek hastalığının son döneme gidişi hızlanıyor ve birçok hastalığın açığa çıkması daha da kolay olabilmekteydi. Bu nedenle eğer böbrek hastalarında başarılı bir takip yapmak istiyorsak, uzun süre diyalize sokmadan veya böbrek nakline yönlendirmeden hastalarımızı takip etmek istiyorsak kabızlık sorununu da çözmemiz gerekiyor. Bu amaçla da arkadaşlar 5 tane taşımız var. Bu amaçla kabızlığı çözebilmek amacıyla kullanılabilecek. Bu taşlar hangileri? Havlit, aventurin, obsidyen, labradorit ve akuamarin taşı. Evet, bir diğer konu da günümüzde birçok yerde elektromanyetik kirlilik, radyasyon bulunmakta ve bu gittikçe de artmakta. Çünkü teknoloji geliştikçe kullanılan cihazlar, yaydıkları etrafa radyasyon vesaire. Evimizde bile herkesin elinde birer ikişer tane cep telefonu bulunmakta. Bilgisayar var, Wi-Fi'ler var vesaire. Bunların oluşturduğu bir kirlilik oluşuyor arkadaşlar. Ve bu da ister istemez bütün organları ve özellikle de böbrekleri de olumsuz etkileyebilmekte. Peki kronik böbrek hastalarında cep telefonu, kablosuz internet, bilgisayar gibi cihazlardan ve çevreden gelen elektromanyetik dalga ve radyasyonun böbreklere olan zararlı etkilerini azaltmaya yardımcı olabilen kaç tane taş var? Bu amaçla da 3 tane taşı kullanabilirsiniz. Gerek vücudunuzda gerekse odanızda, masanızda vesaire kullanabilirsiniz. Bu taşlar Yakut taşı, sitrin taşı ve kuvars kristali. Evet, hipertansiyonun kontrolüne yardımcı olabilen taşlar da bulunmaktadır arkadaşlar. Hipertansiyon da kronik böbrek hastalığının diyabetten sonraki en sık görülen ikinci sebebiydi. Tabi direkt bu taşları kullandığınız zaman hipertansiyon hemen kontrol altına alınamıyor ama destek sağlayabilir. Bu amaçla kullanılabilecek 8 tane taş bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar neler? Havlit, granat, dioptaz, akik, lav, kuvars kristali, kalsedon ve hematit taşları. Evet, bir diğer konu da arkadaşlar idrar yolu enfeksiyonlarının tedavisine destek olabilen taşlar da bulunmaktadır ki özellikle kadınlar başta olmak üzere kız çocuklar çok sık olmakta, erkeklerde de yine aynı şekilde tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları. Bunlar ne yapıyordu? Böbrek hastalığının ilerlemesine sebep oluyor. Kullanılan antibiyotikler, ağrı kesiciler, bunların böbrekler olan zararlı etkileri vesaire düşünecek olursak hepsi böbrekte bir kayba yol açabiliyordu. Ve özellikle de kadınlarda bu kronik sistit veya kronik idrar yolu enfeksiyonu oluştuğu zaman da maalesef tedavi edilemiyor. Birçok kez sürekli ürolojiye gidiyor, antibiyotik alıyor, düzeliyor, tekrar başlıyor vesaire. Özellikle bu nörojen mesanesi olanlarda işte bu kadın hastalıklarıyla da direkt bağlantısı var bunun. Böbrek hastalıklarında, vezikoüretral reflü vesaire doğuştan olan, sonradan olan birçok sebep bulunabilmekte bu idrar yolu enfeksiyonları için. Erkeklerde yine prostat vesaire bunları da tetikleyebilmekte. Peki bu destek tedavisi olarak ne verilebilir? Tabii öncelikle idrar yolu enfeksiyonun sebebi neyse o bulunmalı. Gerekirse idrar kültürü alınıp o kültür sonucuna göre hangi bakteri ajan varsa onu tespit edip ona uygun antibiyotik tedavisinin verilmesi lazım. Buna destek olarak da ayrıca 8 tane taş da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu taşlar hangileri? İdrar yolu enfeksiyonuna iyi gelebilen taşlar. Akuamarin, kehribar diğer ismiyle amber taşı, safir taşı, karneol taşı diğer ismiyle kırmızı akik, yeşim, zümrüt, sitrin ve granat taşları arkadaşlar. Evet, böylece hangi hastalıkta hangi taş ve değerli takılar kullanılabilir bu konuyu sizler için özetlemeye çalıştım. Bundan sonraki videolarda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.